Selamünaleyküm. Ee, tekrar hayırlı cumalar arkadaşlar. Bugün şöyle bir olay yaşandı. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Ee, bugün e, bu akbaşı pazara çıkarttım. Çıkartırken de kantara girdim. Yaklaşık yirmi dokuz gün önce tam, yani on sekiz Mayıs'ta kantara çektim bu hayvanı. Ee, beş yüz yetmiş geldi. Bugün pazara çıkartmadan önce ee, çektim, altı yüz otuz geldi. Yani yaklaşık bir yirmi dokuz günde altmış kilogram bir yükselişimiz var. Hani ciddi anlamda tebrik ediyorum Orçun'u. Hani ben ee, bu şekilde, yani sade arpayla e, ayaklarına hiçbir şekilde zarar gelmeden sınırsız rahat rahat e, yemleme yaparak hani hiç problem yaşamadık. E, Orçun kardeşimi tebrik ediyorum öncelikle. Ondan Allah razı olsun. Yani hayvanları da göstereyim. Bu akbaşımız yirmi dokuz gün önce beş yüz yetmişti. Bugün altı yüz otuz kilo. Yaklaşık günlük iki kilogram ee, üstüne koymuş. Ee, şu an yani yaklaşık e, yüz gündür sekiz nokta altı kilogram arpa yiyor. bir nokta dört kilogram da konsantre yemiyor. Samanımız sınırsız. İstediği kadar yiyor. İstediği kadar yemiyor. Suyumuz sınırsız. Ben hani bugün e, şok içindeydim. Hani bu kadar artış beklemiyordum. Çünkü hiç yem artışı yapmadım. Yaklaşık yüz gündür sabit sekiz nokta altı hayvan başı. Bu şekilde bir başarıya ulaştık. Orçun kardeşimize tekrar teşekkür ediyorum. Yani inşallah satarsak bir de biz de memnun olacağız. Buralarda e, biraz hareketsiz bir şu siyah sattım. Bunu sattım. E, başka da bekliyoruz şu an. Tekrar herkese iyi akşamlar. Kolay gelsin.